Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Bugün sizlere kalem kutumda ne var videosu çekeceğim. Ben bu tarz videoları izlemeyi çok seviyorum. Bu nedenle de kanalımda sık sık yer vereceğim. Kalem kutum şöyle şeffaf, büyük, çok büyük bir kalem kutu. İçine çok fazlasıyla ürün alıyor. Doldurursam çantamı taşıyamam ben bu kalemliği. İlk olarak elime bu geldi. Şöyle bir post-it. Kitap okurken kesinlikle yanımda post-it bulunduruyorum. Çünkü kitabımın üstünde karalama yapmayı pek sevmiyorum. Genellikle yapmam zaten. Nerede kaldıysam ya da hoşuma giden bir cümle varsa o sayfaya post-it yapıştırıyorum. Sonra onu defterime geçiriyorum. Kalem kutumda 2 adet masking tape var. Bir önceki videomda görmüşsünüzdür. Bu masking tape'leri çok seviyorum. Bu hava durumu temalı. Şöyle. Bu da sumikolu. İkisini de çok seviyorum. İkisi de sürekli yanımda. Alamadım. Bir adet Pentel markasına ait silgi. 05 uç. Şöyle 2 adet klips. Biri penguenli, biri de at mı time at mı ya? İşte attı yani. Bir tane de kedili. Bu ataç. Bunlar klips. Şöyle klipslerin açık hallerini de göstereyim. Bu şekilde klipsler var. Bir adet Lamy markasına ait roller kalemim var. Şöyle. Bunu bana kuzenim ve nişanlısı doğum günümde hediye almıştı. Beni nasıl tanıyorlar? Selam olsun onlara da. Artline markasına ait iki tane kalemim var. Bu kalemlerle ilgili çok ilginç bir şey anlatacağım size. Mor olanın kapağını açık unutmuşum. Yani bir gün falan açık kalmış. Daha sonra yazmaya çalıştığımda yazmadı doğal olarak. Çok üzüldüm yani yazmadığı için. Daha sonra ben bunu kalemliğime attım. Sonra bir baktım yazıyor. Yani çok ilginç, kurumuştu yani kuruduğunu zannettim ama demek ki kalem kutuda kapağını kapatınca kendini onarmış yani. Öyle bir şey olmuş yani. Bir adet highlighter var. Şöyle asansörlü. Aynı pirit gibi. Çok şöyle göstereceğim. Çok güzel bir highlighter.
Ki ıslak yapılı ama hiçbir şekilde yazıya zarar vermiyor. Yazdığınız notlara zarar vermez yani. Ben bunu çok severek kullanıyorum. 2 adet mekanik uçlu kalemim var. Biri her zamanki gibi hiç yanımdan ayırmadığım Pentel Smash. Başına bir şey gelecek diye çok korkuyorum. Diğeri de yine Pentel markasına ait P365. Bir adet kurşun kalemim var. Şöyle Dixon markasına ait. Bu kurşun kalemlerin çok güzel kokuyor. Sedir ağacından yapıldığı söyleniyor. Menşeli Amerika. Yani öyle herhalde. Öyle biliyorum. Çok güzel. Gerçekten çok güzel kokuyor. Şöyle iki adet şirin mi şirin kalemim var. Biri zebra desenli. Ucu şöyle. Çok güzel yazıyor gerçekten. Bayılıyorum bu kaleme. Diğeri de böyle tavşanlı. Kuyruğunda da böyle bir pati mi kuyruk mu artık her neyse böyle bir şey var. Bu gözlüklü tavşanın ucu da bu şekilde. Çok güzel yazıyor bu da. İkisi de siyah yazıyor. Şöyle bir adet Platinum markasına ait Prepi dolma kalem var. Ben bu kalemleri çok seviyorum. Şöyle ki dışı hangi renkse şöyle içi de o renk. Farklı bir mürekkep de koyabiliriz tabii ama böyle çok seviyorum. Ben de bunun moru ve kırmızısı da var. Ama normalde mor, kırmızı, pembe, yeşil, sarısı da vardı. Yeşili var mıydı? Onu hatırlamıyorum. Her neyse bu şekilde renkleri var. Yeni başlayanlar için bence çok güzel bir seçenek. Hem uygun fiyatlı hem de dolma kalem kullanıp kullanamayacağından emin olmak isteyenler için iyi bir başlangıç olabilir diye düşünüyorum. Kalem kutum yere düştü. Kalem kutumda son olarak 4 adet zebra sarasa var. Bunların ikisi Snoopy serisinden. Şöyle. Hatta biri Milk Color serisinden. Bunların uç kalınlığı 0,5. İkisi Türkiye'de hemen hemen tüm kırtasiyelerde bulabileceğimiz 0,7 kalınlığındaki zebra sarasalar. Son iki üründe Pilot markasına ait Juice serisinden bu kalemler Zebra Sarasa'nın kokulu serilerinin benzerleri. Bu matchalı, bu da üzümlü. Gerçekten harika kokuyorlar. Uç kalınlıkları 0,7 ama bence Zebra Sarasa'nın 0,5'ine benziyor. Yani 0,7'si kadar kalın yazmıyor. Bana öyle geliyorlar. Bunlar da bu şekilde.
Evet arkadaşlar, bitti. Benim kalem kutumda bunlar vardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımın devamını görmek için kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayınız lütfen. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.